Merhaba arkadaşlar. İzninizle sabah kahvemi içiyorum. Değerli dostlar, yine izninizle size bir fıkra anlatmak istiyorum. Yanılmıyorsam istisnalar hariç bu güzel fıkrayı ilk defa dinleyeceksiniz. Ama beğenir misiniz, beğenmez misiniz onu bilmiyorum tabii. Ben bu fıkrayı çok seviyorum arkadaşlar. Bu nedenle izninizle size anlatıyorum. Değerli dostlar, Amerika'da bir dolar milyarder varmış. Bu dolar milyarderi günden güne eriyormuş. Ölecek. Ölecek. Eriyor. Adam Amerika gibi bir yerde, Amerika gibi bilimin, tıpın geliştiği merkezi, tıpın kalesi olan bir ülkede bu adamın derdine çare bulunmuyor. Günden güne eriyor. Para, pul işe yaramıyor. En sonunda gitmediği yer kalmıyor, satın almadığı hastane kalmıyor, satın almadığı doktor kalmıyor. Yok. Bütün servetini sağlığı için harcıyor, bütün servetini kaybediyor. Derdine çare bulamıyor, elinde bir tek evi kalıyor. Bir tek evi kalıyor, tüm servetini sağlığı için harcıyor, sağlığı düzelmiyor, artık ölecek. Bir tek evi kalıyor. Bir tanesi diyor ki, ya diyor sen diyor Hindistan'a git diyor. Hindistan'da diyor işte bir adam var. Bu diyor bütün hastalıkları diyor şıp diye tedavi ediyor diyor. Neyse adam düşünüyor zaten öleceğim diyor. Elimde bir ev kaldı evde diyor. Ben öldükten sonra diyor kimseye kalmayacak diyor. Torunum işte çocuklarım da yok diyor. Bari şu evi satayım da diyor. Şu Hindistan'a gideyim şu adamı bir göreyim diyor. Neyse Hindistan'a gidiyor. Hindistan'da o doktor mudur, alim midir nedir işte. Tahtayla, tahtalarla çatılmış bir evde kalıyor işte ormanın içinde. Varıyor adamın karşısına. Sorunun ne diyor bu alim. Servetini kaybeden Amerikalı dolar milyarderi diyor ki ben günden güne eriyorum diyor. Benim derdime çare bulmadılar diyor. Öleceğim diyor. Gördüğün gibi bir deri bir kemik kaldım diyor. Alim şöyle bir bakıyor. Aç ağzını diyor. Aa diyor, açıyor ağzını.
Alim elini dolar milyarderinin dilinin altına sokuyor. Bir çekiyor şöyle. Bir kılçık. Alim diyor ki işte seni diyor yıllardır yiyip bitiren bu hastalık bu kılçıktı diyor. O milyarlarca dolarını kaybetmeden önce boşu boşuna işte doktorlara vermeden önce bana gelseydin diyor. Ben diyor seni diyor böyle diyor tedavi ederdim, o kılçığı çıkardırdım diyor. Yine şimdi diyor dolar milyarder olarak yaşayacaktın diyor. Ama diyor sen diyor tüm servetini kaybettin. Şu an diyor sağlığına kavuştun ama artık fakirsin diyor. Sıfırdan başlayacaksın diyor. Sana diyor çok yazık olmuş. Keşke önce bana gelseydin diyor. Yani değerli dostlar, demem odur ki A K P'ye ve M H P'ye oy verip de ülkemizi böyle yağmalayan A K P, M H P iktidarına oy verip işin en kötüsü de Tayyip Erdoğan'ın vatan haini, hırsız olduğunu bilerek Tayyip Erdoğan'a oy veren bu kokuşmuşlar. Yani abdestli namazlı diye Tayyip Erdoğan'a oy veriyorlar. Tayyip Erdoğan ben ateistim dese yüzde bir bile, yüzde beş bile oy alamaz Türkiye'de. Oy veren bu kokuşmuşlar var ya, kafasıyla poposu yer değiştirmiş A K P, M H P'ye oy verenlerin de bir Hindistan'a gidip bu alimle bir görüşmesi lazım. Bunların dilinin altındaki o kılçığı o alim çıkartırsa hani diyorum ki belki düzelirler, sağlıklarına kavuşurlar. Bunlar öyle acayip mahluklar ki Tayyip Erdoğan'la annemi diyor aynı yatakta görsem orospuluk annemdedir diyor. Tayyip Erdoğan'ın bilmem götünün kılı olayım diyor. Zamları diyor Allah yapıyor diyor. Gerçekten doğru da söylüyor yani. Allah istese zamları engeller. <laughs> Ya arkadaşlar, Allah'a inanıyorsan Allah'ın büyüklüğüne, Allah istese zamları engeller. Allah istese Türkiye'deki Türkiye'yi Amerika'dan daha zengin bir ülke yapar. Türkiye'yi cennet yapar Allah isterse. Demek ki Allah istemiyor. Aslında en, bunların içinde en akıllıları, en mantıklıları zamları Allah yapıyor. Çok doğru. Ama bu orospu çocukları A K P'den önceki zamları Allah yapıyor demiyor işte. İbneli orada başlıyor, affedersiniz yani, <laughs> tamam mı? Yani gerçekten Allah istese zamları engeller. Allah istese Müslüman ülkeleri Amerika'dan, Avrupa'dan daha zengin yapar. Böylece Müslümanları maskara yapmaz bütün Avrupa'da, bütün Amerika'da. Çünkü Müslümanlar İslam ülkelerinden kaçıp Hristiyan dedi, cehennemlik gavur dedi, Avrupa'da, Amerika'da yaşamak istiyor. Yani Allah baba Müslümanları maskara etti yani tüm dünyaya.
İstese Allah baba Avrupalıları Müslüman ülkelere iltica ettirir yani. Ama hiçbir Avrupalı gidip de Müslüman ülkede yaşamıyor. Ama Müslümanlar Avrupa'da, Amerika'da yaşamak için can atıyorlar. En korkunç vizeyi uygulamış. Hurda gemilerle Müslümanlar Avrupa'ya, Amerika'ya kaçıyor yani. İslam ülkelerinden kaçıyor. Şimdi bu videoyu izleyen A K P'li, M H P'li osuruklar bana diyecek ki vay efendim Türkiye'de bir Alman yaşıyor, vay. Tamam yaşıyor da Türkiye'de işçilik mi yapıyor? Almanya'da kazandığı euroyla Türkiye'de, İngiltere'de kazandığı euroyla Türkiye'de villasını alıyor adam. Denizinden, güneşinden yararlanıyor. Türkiye'ye gelip de asgari ücretle mi, inşaatlarda mı çalışıyor? Neyse değerli dostlar, anlatacaklarım bu kadar. Saygılar, sevgiler. Dediğim gibi bu A K P'lilerle M H P'lilerin Hindistan'a gidip tedavi olmaları lazım arkadaşlar. Bu alim şöyle yapacak. Dilinin altındaki kılçığı şöyle bir çekecek. Diyecek ki A K P'lilerle M H P'lilere işte sizi yıllardır yiyip bitiren buydu. Bir hırsıza tapınman, tapınmanızın nedeni bu kılçıktı diyecekler. Yani vatan haini hırsız Tayyip'e tapınmanızın nedeni bu kılçık diyecek ve bunları tedavi edecek arkadaşlar. Başka türlü bu işin ben çözüm yolunu bulamıyorum. Neyse biraz espriyle karşılık gevezelik yaptım. Saygılar, sevgiler, kendinize iyi bakın.